Evinizde maksimum koruma sağlamak için kablosuz alarm sistemi bileşenleri için en uygun konumların belirlenmesi önemlidir. Tüm bileşenler için en uygun konumu belirlemeden hiçbir bileşenin montajını yapmayın. Siren kutusu evinizin ön tarafındaki dış duvarın veya ana giriş kapısının etrafına görünür ve yüksekte bir yere takılmalıdır. Siren kutusunun kurcalanmasını önlemek için davetsiz misafirlerin ulaşamayacağı bir yere yerleştirin. Sahte siren kutusunu da evinizin arka tarafına bakan dış duvara, görünür ve yüksekte bir yere takın. Onun da davetsiz misafirlerin ulaşamayacağı bir yükseklikte olmasını sağlayın. Evinizin ana giriş kapısına bir tane kapı pencere kontağı kullanın. Burası genellikle evinizin ön kapısıdır. Evinizin başka bir giriş noktasını korumak için başka bir kapı pencere kontağı kullanın. Kapı pencere kontaklarının mümkün olduğunca yükseğe yerleştirilmesi ve pır dedektörlerinin gördüğü alanların içinde olmaması önemlidir. 2 adet pır dedektörü evinize zorla girilebilecek olası yerlere ve hareketlerin algılanabileceği bir konumda yerleştirilmelidir. Kapı pencere kontağı olmayan konumlara pır dedektörleri zemin seviyesinden 1.7 ila 2.3 metre yüksekliğe yerleştirilmelidir. Eğer evinizde bir hareket algılanırsa pır dedektörleri devreye girer. Bu nedenle evcil hayvanların evde serbestçe dolaştığı durumlarda sadece kapı pencere kontakları veya aksesuar olarak satın alabileceğiniz evcil hayvanlar için uygun Yale pır dedektörleri kullanılmalıdır. Pır dedektörleri önünde engel bulunmayan yerlere ve radyatör gibi ısı kaynaklarına bakmayacak şekilde yerleştirilmelidir. Pır dedektörlerini doğrudan bir pencereye bakacak şekilde yerleştirmekten kaçının. Ayrıca pır dedektörünün kapı pencere kontağı yerleştirilmiş alanlara denk gelmemesine dikkat edin. Evin ana girişinden girildiğinde kontrol panelinin kolay erişilebilir bir yerde olmasını sağlayın. Ayrıca kontrol panelinin evin dışından görünmesini engelleyin. Elektrik ve telefon soketlerine yakın bir yere yerleştirin. Eğer bu videoda yer verilmeyen başka bir sorunuz varsa lütfen 444 92 53 Yale destek hattını arayın veya www.yale.com.tr web sitemizi ziyaret edin.